Berat Albayrak'tan örnek verdiniz. Bu aslında bu örnek geçmişti fakat güncel olarak şu örneği söylemek gerekirse, e, tabii insanlar evde kalıyor. Sanırım mafyalar da evde kalıyor. Şu an e, sosyal medyada mafyalar birbirlerine laf yetiştiriyorlar. Sosyal medyadan YouTube yayınları veya Facebook yayınlarıyla birbirlerine racon kesiyorlar. Bu mafyalardan bir tanesi de e, Bakan Berat Albayrak'ın e, kendisini bitirmek istediğini söyledi. Daha sonra yanlış anlaşıldım dedi. E, açıklamalar yaptı ve her iki mafya da birbirini FETÖ'cülükten suçladı. A K P'ye muhalif olanlar şunu haberleştirdiler. Bakan Berat Albayrak e, işte Sedat Peker'i bitirmek istiyor. Bence bitirmesi gerekir çünkü Sedat Peker bir suç örgütü lideri, bir mafya. Ya zaten yapması gerekir. Vazifesi bu. Veya işte e, Berat Albayrak ülkenin maliyesini e, yönetiyorsa burada zaten bir e, para kaçağı var, e, para, para aklama var, çok büyük bir problem var. E, mali açıdan e, Türkiye'yi de zarara uğratıyor. Yani bakanın görevi aslında bu. Fakat ne yazık ki e, biz e, muhalif olacağız, biz haber yapacağız işte veya birilerini yıpratacağız diye böyle e, gereksiz bir haberin peşinden hala giden e, medya kurumları var ne yazık ki.
Çok daha güncel ve çok daha e, bence önemli bir örnek verdiniz. E, şöyle e, diyelim, şimdi bu olayın e, başından beri takipçisiyim. Yani sonunda belki kitap bile yazabilirim ben bu, bu konuyla ilgili. Fakat öncelikle şöyle bir şey söyleyeyim. Bu olayın içerisinde sizin e, e, izlediğiniz YouTube'da e, izlediğiniz e, karşılıklı salvoların olduğu videoların, gider yapar, hani racon kesilen videoların e, aslında e, tamamen karşılıklı mesajlaşma olduğunu düşünün.
Evet.
Yani birbirlerine karşılıklı mesaj gönderiyorlar. Kimler gönderiyor konusunu bir kenara <laughs> bırakalım şimdilik. Fakat bunların hepsini sonra göreceğiz. E, burada çok büyük bir e, olay var aslında. E, bu olayın e, yani bunları gazetenizde yazdınız mı diye sorarsanız hayır yazmadım ama bunları size anlatıyorum kısmen. O da şu, e, Türkiye Cumhuriyeti e, e, bu afla bunu beraber düşünün. E, yani geçen e, iki hafta önce yapılan e, bir nevi genel afla biliyorsunuz yaklaşık iki yüz bin, yüz seksen bin e, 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 tutuklu salı verildi. E, terör suçlarından vesaire bazı suçlardan e, e, tutuklu olanlar kaldı. Onun dışındakiler bırakıldı. Şimdi burada şöyle bir durum çıktı ortaya. Türkiye'nin e, ne diyelim bu karanlık ekonomi bölümü e, e, yeniden paylaşılacak.
E, dolayısıyla güçlü insanlar da dışarı çıktı. Yani en azından bu paylaşmayı yeniden talep edecek.
Evet.
Bazı kesimler de dışarı çıktı, serbest bırakıldılar. Dolayısıyla devran e, bu Karadağ'a giden e, şey e, ne diyelim e, mafya e, liderine e, kalmayacak artık. O da zaten bunun farkında olarak e, en azından hayatını haya, evet, hayatını güvence altına almak açısından ülkeyi terk etti.
Evet.
Yoksa şu an için e, hakkında herhangi bir soruşturma, e, tutuklama kararı, e, savcılık soruşturması vesaire yok. Böyle bir şey yok. Zaten kendisi de e, e, o videolarında e, kendisine bir kumpas kurulduğunu e, e, iddia ederken bunu itiraf ediyor. Herhangi kendisiyle ilgili herhangi bir suçlama ya da herhangi bir ne emniyette, ne savcılıkta, ne mahkeme kararı olarak herhangi bir e, e, adli e, soruşturma ya da adli karar yok. Fakat e, kendi e, hayatıyla ilgili ciddi endişeleri olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden de e, bu savaşın e, e, ne diyelim yenileni olmamak için, en azından hayatını kaybetmemek için ülkeyi terk etmeyi tercih etti.
Hı hı. Bu parantez içerisinde bir şey eklemek istiyorum.
E, bunun e,
Ee, bunların e, birbirlerine karşı yapmış olduğu açıklamaları takip etmeniz çok önemli. Çünkü bunun içerisinden çok önemli e, haberler çıkacak aslında. E, şu an ne konuştuklarının farkında değiller. Fakat e, aklı başında bir şekilde bir araştırmacı e, bu konuşmaları, açıklamaları dinlerse çok önemli e, belgelere, çok önemli haberlere ulaşılabilir. Çünkü e, e, suç örgütünden hüküm yemiş ve mafya olduğu da bütün Türkiye tarafından e, bilinen bir isim kendisine bir telefonun geldiğini, bu telefonun içerisinde aslında e, kendisi hakkında bir dosya olduğunu, fakat bunun e, işlenmediğini, e, sümen altı edildiğini, fakat ileride kendisi hakkında kullanabileceklerini söylüyor. Yani devlet içerisinden birisi e, bunu ona haber veriyor. Veya yine kendisi soruyor, acaba Bakan Berat Albayrak'ın e, benimle bir problemim mi var diyor. Araya bir aracı koyuyor. O aracı işte gidiyor soruyor. Daha sonra cevap veriyor. Yok, hayır, e, seninle ilgili bir sıkıntısı yok, bir problemi yok. Aslında burada e, devlet mafya ilişkisine e, ilişkin e, önemli e, itiraflar yaptıklarının farkında da değiller.
çok güzel, çok güzel bir noktaya değindiniz ve bu esasında çok e, ciddi olarak ele almamız gereken bir konu. E, size bununla ilgili birkaç küçük e, örnek vermek istiyorum. En son bu Karadağ'da bulunan mafya liderinin yayınladığı videoda, yani dün değil önceki gün, iki gün önceki videoda e, çok önemli bir e, ne diyelim, e, bence şantaja başvurdu.
E, iki konudan, üç konudan bahsetti. Bir tane birinci konusu şuydu. Dedi ki bulunduğum Balkanlarda her yeri geziyorum. Yan e, komşu ülkelere de gidiyorum. Her yer burası dedi FETÖ tarafından ele geçirilmiş bir e, o durumda. İkinci olarak dedi ki e, ilginç bir şekilde burada dedi Tuncay Özkan'ın e, da, Tuncay Özkan'dan herkes dedi nefret ediyor. Tuncay Özkan, ben de dedi çok şaşırdım dedi. Tuncay Özkan e, siyasi parti lideri de değil, herhangi birisi de değil. Ama insanlar burada neden nefret ediyor bir türlü anlayamadım dedi. Ve hemen ekledi, dedi ki ben dedi Ergenekon e, e, davalarında e, e, beraber yargılandım ve çok yiğit bir insan olduğunu da biliyorum dedi. Sözünün eri yiğit bir insan olduğunu da biliyorum dedi. Üçüncü olarak da e, Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu'nun ismini verdi ve dedi ki Metin Feyzioğlu e, e, da burada aynı şekilde dedi kimse sevmiyor. E, bunu da anlayamadım dedi. Bunun sıradan bir açıklama olduğunu düşünen bence yanılır. Çok güçlü bir mesaj olduğunu anlamamız lazım. Bunu her insan anlar. Bunu umarım Cumhuriyet Başsavcılarımız da anlamıştır. <laughs> En azından anlamaları gerektiğine, burayı araştırmaları gerektiğine sanıyorum karar verirler. Ee, bunu niçin söyledim? Şimdi biz buraya niye geldik? Şimdi şu, şuradan geldik. Sizin de biraz önce söylediğiniz gibi e, dikkat ederseniz e, medya e, bu o, kavganın ya da bu karşılıklı racon kesmelerin, yani sosyal medya üzerinden e, videolar yükleyerek mesajlaşmanın dışında durmaya gayret ediyor. Şu ana kadar yanlış bilmiyorsam hiçbir televizyon kanalı bu konuyu haberleştirmedi. Ben hatırlamıyorum, yanılıyor olabilirim ama yani ben şu ana kadar hiçbir televizyon kanalının bunu haberleştirdiğini görmedim. E, e, bana böyle bir bilgi gelmedi. E, gazetelere baktığımız zaman e, aynı şeyi söyleyebiliriz. E, e, gazetelerde mümkün olduğu kadar e, bu, bu, bu haberi vermiyorlar. Yani bu, bu karşılıklı haber, e, e, kapışma haberlerini vermiyorlar.
Evet.
E, sadece bir iki internet sitesinde e, bunlarla ilgili haber bulabilirsiniz. E, onun da dışında hiçbir şekilde yok. Fakat esasında e, Türkiye ne diyelim, yeraltı dünyası diyelim bunlara. Yeraltı dünyası e, çok büyük bir e, kaynama içerisinde, e, çok büyük bir e, e, ne diyelim kapışmanın hazırlığı var sanki, ön hazırlığı var. Ve hani Emniyet Müdürlüğü bu konuyla ilgili herhangi bir çalışma yapıyor mu ya da Milli İstihbarat Teşkilatı yapıyor mu bilemem. Bunu hiçbirimizin bilme ihtimali yok. Fakat e, medyanın e, bu konuda e, duyarsız olması, sırtını e, dönmesi, bu haberleri yapmaması en azından sosyal sorumluluk açısından, her şeyi bir yana bırakalım. Her şeyi bir yana, sosyal sorumluluk açısından çok hatalı.
Çünkü e, düşünün, yarın öbürsü gün bu insanlar birbirlerini sokaklarda öldürmeye kalktığı zaman e, halk sormayacak mı? Bu nereden çıktı yahu demeyecek mi? Diyecek. Peki siz o zaman herhangi bir gazetenin başındaki insan olarak ne diyeceksiniz insanlara? E biz bunu biliyorduk ama size söylemedik. Niye söylemediniz arkadaşım? Niye halkı bilgilendirmediniz? Yani buradaki e, basın özgürlüğü konusundan aslında devam ediyoruz. E, işte basın özgürlüğü bu. Yani e, o tercih, yani bu gazetelerin, bu koca koca gazetelerin bu haberleri yapmayışı mutlaka bir tercih, e, bilemem, talimatla, emirle oluyor. Yani birileri diyor ki bu işe girmeyin, bunların haberini yapmayın. Yoksa hepsi birden aynı tepkiyi vermez. Yani herhangi bir gazete bir haberi görmeyebilir. Bu bir tercihtir ama başka bir gazete görür. Onu, onu görürsünüz zaten. Yani bir gazetenin verdiği haberi ille diğer gazete vermek zorunda değil. Böyle bir de e, durumdan söz etmiyorum. Benim söz ettiğim şu. Hepsinin ortak olarak toplamda sessiz kalması bence bir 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 cevaptır. Bence bir tutumdur. Bir bir tutumu e, anlatır bize. İşte bu tutumda basın özgürlüğü var mı yok mu sorusunun da cevabıdır aynı şekilde.
Evet. Yani çünkü e, gazeteciler e, nereden nasıl ne şekilde istihbarat almasını, haber kaynaklarını nasıl düzenlemesi gerektiğini bilirler. YouTube'da son bir iki hafta içerisinde bu açıklamalar yapılıyor. Milyonlarca e, kullanıcı, YouTube kullanıcısı e, bu videolara erişebiliyor. Hatta herhangi bir gazetecilik becerisi olmayan, yeteneği ve bilgisi olmayan e, YouTuber'lar dahi gazetecilik yapıyorlar. İşte açıklamaları takip ediyorlar. Açıklama biter bitmez anında kendi sayfalarında yayınlıyorlar bunu. Demek ki e, çok basit bir şekilde yapılabiliyor bu. Ama e, ana akım, yandaş medya bunu yapmıyorsa, az önce de benim söylemiş olduğum gibi e, ikili ilişkinin olmuş olduğunu biliyorlar. Şayet biz bunun üzerine gidersek bizim başımız ağrıyabilir. E, tuzsuz aşım, ağrısız başım deyip e, habercilik yapmıyorlar, magazinle uğraşıyorlar. Veya işte çeşitli televizyon programlarında da şu çizgi filmde, şu dizide subliminal mesajlar mı verildi diye gazetecilik yaptıklarını sanıyorlar.
Benim şüphem yok, ben ben bir ötesine geçiyorum. Ben onun e, sadece kişisel bir tercih ya da hani başım ağrımasın aman e, endişesi değil, tam tersine bir talimatla yapılmadığını düşünüyorum.
Hmm.
Yani bu gazetelerin biraz önce de söylediğim gibi e, bazı günlerde, önemli günlerde ya da birilerinin önemli e, e, addettiği, önemli olarak düşündüğü günlerde biliyoruz ki aynı manşetlerle başlık atıyorlar.
Evet.
Senkron, senkron bir e, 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 yapılanmaları olduğu çok açık. Dolayısıyla eğer hepsi birlikte aynı tavrı gösteriyor ise bu bir endişe, endişe değildir. Endişenin ötesinde bir şeydir. Bu bir talimattır. Birileri onlara dedi ki sakın bu konuyla ilgili haber yapmayın.